FİSCHA İnşaat Otomotiv, Tekstil, Turizm, Sanayi ve Dış Ticaret Anonim Şirketi iki bin dört yılından bu yana sektöre İstanbul Esenyurt'ta hizmet vermektedir. Firma tekstil sektörüyle başladığı ticaret hayatına inşaat sektörüyle devam etmektedir. FİSCHA İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Şazi Arslan Alp'ten çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Firmamız iki bin dört Ocak ayında kuruldu. iki bin dörtte FİSCHA Tekstil'i kurduk. Tekstil olarak başladık. Anadolu'da yine Bilecik'in Gölpazarı ilçesinde bir konfeksiyon yerimiz vardı. Örme kumaştan yapılan penye grubu ürünlerimizi ihraç ediyorduk. sekiz dokuz yılda yaklaşık on iki milyon adetlik bir ihracatımız oldu. iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on yıllarında İTKİB tarafından bronz ödülle ödüllendirdik ihracatımızdan dolayı. iki bin on senesi itibariyle gayrimenkul ve inşaat sektörüne giriş yaptık. Bunun dışında gene İstanbul merkezimizde araç filo kiralama işi yapmaktayız.
Peki neden bu sektöre yatırım yaptınız? İnşaatı neden tercih ettiniz?
İnşaat sektörü Türkiye'nin iktisadi anlamda iyi bir performans sergiliyor olması, insanların gelir düzeyinin artıyor olması, tabii insanları yeni, daha konforlu yaşam alanları arayışına itiyor. Biz de tabii konuda Anadolu'da hızlı bir gelişme gördük. Daha büyük fırsatlar gördük. İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde zaten ciddi bir rekabet var. Anadolu'da bu iş daha temkinli ve daha dikkatli giden bir şey, yolda ilerliyor. Özellikle Bilecik ili hem sanayinin olması, oluşu, hem kişi başına düşen gelirin en yüksek illerden birinin oluşu, hem de Eskişehir, Bursa ve İstanbul gibi büyük ve nüfuslu yerlere çok yakın oluşu Bilecik'te ciddi bir fırsat doğurdu. Asıl önemli olan Bilecik'te iki bin yedi yılında bir üniversitenin kurulmuş oluşu. Biz buna yönelik e, toplamda yaklaşık yüz elli yüz altmış adetlik bir artı bir apart türü konut projesi geliştirdik. E, bunlardan ilkini bu sene e, teslim etmeye başladık. E, diğer e, projelerimiz de şu anda e, yapım aşamasında. E, İnşallah kısmete de olursa iki bin on ikinin sonunda ve iki bin on üçün sonunda bu projeleri tamamlayacağız. Bizim hedefimiz FİSCHA olarak iki bin on üç yılından sonra büyük şehirlerde de özellikle İstanbul, Ankara ve Eskişehir gibi büyük şehirlerde de proje yapmak. Büyük ihtimalle işte iki bin on üç senesinde İstanbul Bahçeşehir'de bir kırk elli dairelik bir projemiz olacak. Ankara'da ve Yalova'da da arsa yatırımlarımız oldu. Tabii bunların biraz zaman içerisinde gelişmesi gerekiyor.